Ee, Timur Bey sizi bir yerden çıkaracağım bak. Ay dilimin ucunda, dur dur ben söyleyeceğim. Ee, heh, buldum. Erol Flynn'e benziyorsun.
Erol Flynn eski aktör.
E, eski meski idare edeceksin artık. Justin Bieber'a benzeyecek halin yok tabii. <laughs> Aşk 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 aşk.
Yakışıklı adamdı ama.
Ne diyorsun? Bir korsan oynardı böyle üstü çıplak. Ay etler de ne sıkı sıkıdır onu şimdi. <laughs>
İlahi.
Ben de Ava Gardner'a çok benzetirlerdi biliyor musun?
Ya bilmem.
Ee, narin vücuda dolgun göğüs kombinasyonu. <laughs> Bana bak, insan kendini övmez ama benimkiler montofon ineği gibidir ha. E tabi bizim zamanımızda silikon melikon yok biliyorsun ki. Hep doğal, en makbulü. Artık meraklısını bulacağım. Aşk, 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 aşk. Ay!
Ay.
Ee, bahar da geliyor. Doğa uyanıyor. İnsanın içi kaynıyor be.
Değil mi ya?
Çiğdem nasıl, iyileşti mi?
Tabii daha iyi.
O gripten sonra iflah olmaz o artık, yazık. Sen bence B planını yapmaya başla Timur Bey.
Yok canım, gayet iyi maşallah.
Oh oh, ben zaten hep iyi niyetimden. Ama yine de Çiğdem'in yüzünün rengi bir yeşile bakıyor sanki.
Yeşile mi?
Ay içten içe küfleniyor mu bu kadın ne?
Ne münasebet canım. Siz de bir alemsiniz ya. Aa.
Latife diyorum ben Timur Bey. Çok ot yiyorsa ondan da oluyor olabilir.
Eh, İzmir mutfağı biraz öyle sever.
Ben de et severim ama böyle senin gibi sıkı sıkı etleri çok severim. Aynı bunun gibi olsun.
Fazla et yemeyin, gut olursunuz. Diye gidersiniz alimallah.
Çiğdem nasılsın?
Bomba!
Nasıl patladın ama geçen hafta elimizde patladın.
Ay! Ay ben dramayı severim. Böyle kavga, dövüş, bağırış, çığırış, ortalık karışsın, birilerini yırtayım, böyle paralayayım filan. Ayol arada razıyım.
Çiğdem şöyle bir bakıyorum da ne kadar güzel bir kadınsın.
Ay mersi.
Ama çok çökmüşüm be.
Ay Orçun internete bir video koymuş, başyapıt. <laughs> Ay bizi yanına çırak alsın bu teyze ya.
Nur Hayat'ın olduğu sahnelerde olmayayım. Ne isterseniz yaparım. Bedavaya oynarım.
Anlaştık. O zaman Deniz'e yükleyeceğim o sahneleri.
Wow, çok çalışacak bu hafta.
O değil de Nur Hayat aldığı parayı söylerse Deniz bu seti yakar. Esra! Yangın sigortamız var mı bizim?
üç yüz elli bin tık.
Viral reklam teklifi geldi.
Oyuncudan haberi yok. Sokakta tanıyan olursa.
Bir gün herkes on beş dakikalığına şöhret olacak.
Oldu, görüşürüz.
Oldu, kaçtım.
Aa, tanıdım sizi. Nasılsınız?
İyiyiz mersi.
Ya o kadın süper. Olay yani. Her gün on kere seyrediyoruz.
Öyle mi?
Kopardı bizi ya. Hadi iyi günler.
Kime benzetti beni?
Deniz internet sitesi yaptı ya, aile fotoğrafı falan koymuş.
Ha orada. Kadın süper dediği Deniz.
E tabii. Ah canım ayol.
Ama görüyor musun o berbat diziyi on kere seyreden var.
Evet ama kızın yüzünde bir yıldız ışığı var. Benden geçen bir şey.
İnsan gurur duyuyor tabii.
Evet tabii. Ah canım.
Hadi bakayım açarsın. Aç bakalım ağzını. Aç bakayım bir. He? Hiçbir şey yemedin ama ya. Hanımefendi dediğin şahıs böyle biraz acık balık etli olur benim karımca.
Zeynel bir sus lan. Seninkileri aradım, bir şey yapamazsın kıza. Blöf bu diyor kayınpederin.
Allah onun bin belasını versin. Böyle acık tatlı dille konuşsan, pazarlık yapsan kardeş.
Ayak baş parmağını kesip yollayayım diyorum.
Ne o be? Big Lebowski tarzı. İlalemin filminde fikir çalmayan.
Çalmak birazcık ağır kaçtı. Ee, uyarlama diyelim.
Ya hiç tavsiye etmem. Zaten eğer küçük parmağımın teki çatlak da yeni iyileşti. Defolu mal ucuza gider o.
Nereni keselim?
Ee, saç?
Kulak?
Ee, bence saçı.
Yo yo, ayak parmağı iyi.
Anam!
Merhabalar, bir fotoğraf çekilebilir miyiz?
E, tabii buyurun.
Teşekkür ederim.
Ay ne hoş ayol bugün böyle arka arkaya.
Ee, şey, o hanımefendi nasıl biri öyle ya?
E, çok tatlıdır, çok zekidir.
E yoğun çalışıyor tabii.
Çok selam söyleyin. Çok seviyoruz onu. Fenomen falan oldu yani.
Ay tabii söyleriz, söylemez miyiz?
O yaşta helal olsun ona ya. Bay bay.
O yaşta mı dedi?
Ha. E şimdi kadın başroller daha genç oluyor ya. Ama Deniz'in benden aldığı Avrupa'yı bir havası var. Onun için oynayabiliyor böyle başroller filan.
Fenomen dedi yahu.
E tabii. Benim kızım fenomen ayol.
Merhaba, resim çekinebilir miyiz?
Ne yapacaksın resmi be?
Ya internette gördük sizi, bayıldık.
Aa, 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 ne interneti?
At kuyruklu amcayla ikiniz çok tatlısınız ya.
At kuyruklu amca mı dedi? İnternette fotoğrafımız mı var? İkimizin. Ay.
Kız internete mi koymuş resminizi?
Timur koymuş. Ay o da bana boş değil Servet.
Ay siz ne zaman çektiniz resim?
Ne bileyim ben. Kedi buralardayken fotoğraflarını çekiyordu. Demek punduna getirip ikimizi çekti. Ay Servet, bu adam çok aşık bana. Yazık be.
Kız çoluk çocuğun görürse.
Ne var? Komşuyla kedili fotoğraf. Feyse koymuş olacak ki yolda ahbabı tanıdı beni. Ay dedi, siz ikiniz dedi ne tatlısınız dedi bana.
Kız adam kötü niyetli koymamıştır.
Niyeti benim açımdan gayet iyi. Asansörde memelerime bakıyor.
Adam yere bakıyordur senin edepsizliğinden utanıp. Ben gördüm. Adamın elini tutup böyle şaka gibi, samimiyet gibi orana burana bastırıyorsun. Çok ayıp.
Ne münasebet Servet. Kalbimin üzerine koydum birkaç kez. Ayrıca Timur Bey dokunmatik bir adam. Adam İzmirli, sıcakkanlı.
Ya sıcakkanlı ha?
Eh, ben de Antakyalı. Alev alev yanıyorum. İkimiz bildiğin Akdeniz ateşi. Ay ne yandık be!
Tabii sen yancan Vasfiye. Yancan da burada değil, öte tarafta.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.